Fatmagül bak bakayım fasulye pişmiş mi?
Eh, biraz daha.
Yuh, ben girsem tencereye pişmiştim şimdiye vallahi.
Çorba kaynamış ama altını kapatıyorum.
Kapat. Kıtır kıtır güzel değil mi? Kerim seviyoruz diye getirmiş. Ne var kız? Yut işte. Oo, biz neleri yuttuk. Bak kaç aylık evlisin. Bu yaz yılınız dolacak.
Yeter, uğraşma benimle.
Ne yeter? Yetmez. Yut kız bir tane daha.
Mukaddes, yemek ne zaman hazır olacak? Bu çocuk acıktı.
E tamam hadi oturun. Çorba kaynadı, koyacağım şimdi.
Tamam.
Meryem abla.
Gel Fatmagül.
Onsuz da oturmaz sofraya bak, hiç rahat etmiyor.
Hadi gel, yemek hazır. Aa, onlar ne?
<laughs> Ee, yılbaşı hediyeleri, ufak tefek şeyler işte.
Bakayım.
Yani aslında size yemekten sonra verecektim ama madem gördünüz.
Hepsi bize mi?
<laughs> Evet.
Hepsi mi?
Gidelim de mutfakta açalım bari.
Ne zahmet ettin Meryem abla.
Ne zahmeti canım, yarım elma gönül alma. Murat Bey'den başlayalım. Gel bakalım, bu senin.
Aa, aa, bak sana da var. Teşekkür et, teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Güzel aç, güzel.
Hem de uzaktan kumandalı.
Çok güzel, çok güzel. Oynarız beraber. Bak bakayım pilli mi?
Aa, ebenin ne? Sen Rahmi'ye de bir araba alsaydın. Baksana sevindi garibim.
Gel baba pilleri takalım.
Hadi.
Dur dur, daha bitmedi. Bu da senin.
Murat yaşadın.
Aa.
Hadi açalım.
Ee, uzun gelirse kollarını kıvırırsınız, olur mu?
Ama seneye de giyer, ne olacak?
Ay çok güzel.
Gel bakalım.
Aa, tam oldu vallahi.
Bunlar da sizin.
Ay ben bayıldım bu İstanbul adetlerine ya. Gör bak, öğren sen de işte.
Ne olacak? Seneye de ben alırım.
Canım bu da senin. Aç bir bakalım, beğenecek misin?
Hii, çok güzel. Teşekkür ederim.
Vallahi göz kararı aldım. Dedim ki eğer olmazsa tekrar getireceğim.
Tam oldu.
Harika. Bunu da bir aç.
Hii. Meryem abla çok zahmet etmişsin. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
O senin koca göbeğin olacak mı bakalım?
Olur olur.
Neyse ben bunu deneyeyim o zaman. Bana bak, öbür hediyeleri de aç bakayım. Oo, ne çok hediye. E tabii, <laughs> gelinlisin ondan.
Fatmagül bak nasıl?
Çok yakıştı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok güzel oldu. Sıcak sıcak giyinirsin artık.
Çok masraf etmişsin.
Yok bir şey değil. Ben pazardan aldım bunu. İncecik hırkayla paltoyla dolaşıp duruyordun yavrum. İhtiyacın vardı.
Baba hadi.
Öf! Ay bunun V yakası yok mu? Ben dayanamam bunun içinde.
İstersen beraber gider değiştiririz.
Ya sana zahmet, ben giyemem çünkü böyle şeyler böyle buraya kadar.
Tamam, anladım.
Ama sağ ol vallahi, sayende donandık. Ya artık Kerim de inşallah düşünceli çıkar da karısına güzel hediyeler alır. Benle uğraşmadan duramıyorsun sen değil mi? Birazcık yüzüm gülünce batıyor sana. Kız kötü bir şey mi söyledim ben şimdi? Allah Allah. Allah Allah. E madem adet düşünmemiz kabahat.
Şş, tamam. Hediye faslı bittiğine göre hadi sofraya. Hadi Mukaddes Hanım. Hadi buyurun sofraya.